O Y K İnşaat Mühendislik ailesine hoş geldiniz. Bugün Uncalı'dayız. Recep Bey ve Güldane Hanım'ın evindeyiz. Neler yaptık, ne imalatlar yaptık, neyde ne oldu? Küçük küçük yine sizlere bahsedeceğiz. Önceki hallerinde aslında göreceksiniz daha karanlık bir tasarım vardı ve biz burayı biraz daha aydınlatmaya çalıştık. Ne yaptık? Şık bir ayna dresuar eklemiş olduk. Arkamda yine vestiyer alanımız mevcuttu. Yine vestiyer olarak kullanmaya devam ettik ama biraz daha kullanışlı hale getirdik. Bir tarafını kıyafet askı alanı, diğer tarafı da ayakkabılık için planlamış olduk. Sigorta panomuzu da yeniledik. Daha profesyonel bir pano kullandık ve elektrik tesisatımızı da kısmi anlamda burada elden geçirmiş olduk. Ferah beyaz gri ağırlıklı seramikler kullanarak karanlık olan koridor ve antremizi biraz daha aydınlattık. Odalarımıza doğru gelecek olursak aslında burada kapıları göstermek istiyorum biraz da. Şık, fitilli, C N C kesimli kapılar kullandık. Ferahlığı elde etmek istediğimiz için tabii ki beyaz renkle bütünlemiş olduk. İnce detaylarla birlikte de imalatımız tamamlanmış oldu. Evinizi, banyonuzu, mutfağınızı, yatak odanızı, çocuk odanızı yenilemek için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. O Y K İnşaat Mühendislik ailesi sizler için burada.